2008 yılında kurulan söylediğiniz gibi Nurol teknolojinin Gölbaşındaki tesislerini ziyaret ediyoruz Nurol teknoloji savunma amaçlı hem kompozit diyebileceğimiz hem de seramik malzemeler üretiyor Bunlar hem insanların personelin korunmasında hem zırhlı araçların korunmasında hem de hava araçlarının korunmasında kullanılan malzemeler e, bu gördüğünüz alümina e, seramik bu gördüğünüz silisyum e, e, karbon seramik ama e, Nurol teknolojinin en önemli özelliği bor karbür seramiklerinde dünyadaki üç üreticiden bir tanesi olması sadece Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'de bulunan bu teknolojiyi e, Nurol teknoloji firması ülkemizde yerli ve milli olarak hem geliştirdi hem de üretimini yapıyor. Söylediğim gibi bu seramikler çelikten çok daha hafif olmalarına rağmen çelikten çok daha fazla koruyuculuk sağlayabilen malzemeler. Gördük ki e, bu plaka e, aracı koruyabiliyor. Çok yakın bir mesafeden atılmasına rağmen. İşte burada da bor karbürle e, geliştirilmiş bir personel e, e, koruma plakasını görüyorsunuz. Bu İtalya'ya ihracatı yapılacak bir ürün. E, bunlar tabii ki yüksek teknolojili ürünler. Özellikle hem personellerin korunması hem araç girişlerin korunmasında bildiğiniz gibi zırhlama çok önemli bir teknoloji. Ve bunu ne kadar hafif ve ne kadar güçlü bir şekilde yaparsanız o kadar başarılı oluyorsunuz. Bugün Nurol teknolojinin geldiği bu aşamayı görmekten ben gerçekten ziyadesiyle memnun oldum. Hem firmamız ülkemizde kendi ordumuzun, kendi polisimizin, jandarmamızın, ee, ...savunma sanayimizin ihtiyaçlarını karşılıyor ama aynı zamanda söylediğim gibi ihracat da yapabiliyor. Ee, bor karbür e, seramiklerinin e, ham maddesi şu anda bize Çin'den geliyor. Ee, biliyorsunuz Türkiye aslında bir bor ülkesi ama biz bu madeni ham bir şekilde Çin'e ihraç ediyoruz. Orada bor karbür haline getiriliyor ve daha sonra ülkemize satılıyor. Bildiğiniz gibi şu anda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın e, Balıkesir'de bir yatırımı var. Artık e, 2022 yılında e, kendi bor karbürümüzü kendi ülkemizde üretebileceğiz. Bu manada da dışa bağımlılığı bitirecek olmamız bizim açımızdan sevindirdi e, Tabii Nurol teknolojinin... Geliştirdiği bu ürünleri tüm dünyaya pazarlamasını istiyoruz. Ee, şu anda ülkemizin ihtiyacını karşılıyor, ama dünyada da önemli bir oyuncu olabilmesi için arkadaşlarımız e, tüm gayretlerini gösteriyorlar. E, dünyadaki bütün e, ihalelere giriyorlar, ürünlerinin tanıtımını yapıyorlar. E, bildiğiniz gibi Türkiye olarak biz e, yüksek teknolojili ve katma değerli ürünler üreterek ekonomimizi büyütmek istiyoruz. Türkiye'nin kilogram başına ihracatı 1,5 dolarlar seviyesinde. Bir bor karbür seramin kilogram başına ihracat değeri 90 dolar. Çok büyük bir katma değerden bahsediyoruz. Bu teknolojiyi kendimizin geliştirmiş olması, bunun reçetesini kendimizin geliştirmiş olması ve dünyadaki üç oyuncudan biri olmamız tabii ki ülkemizin konumunu stratejik bir hale getiriyor. Biz arkadaşlarımızla bundan sonraki dönemde de çalışmaya devam edeceğiz. Ülkemizi de yüksek katma değerli ürünlerin üretimiyle ve ihracatıyla kalkındırmaya devam edeceğiz. Türkiye'de kullanılan bütün askeri zırhlı araçlarda Nural teknolojinin e, ürünleri kullanılıyor. Özellikle e, emniyet güçlerimizin koruma malzemelerinde e, Nurol teknolojinin bütün ürünleri kullanılıyor. Dediğim gibi hava araçlarında da özellikle helikopterlerin tabanlarının zırhlanmasında Nurol teknolojinin bütün ürünleri kullanılıyor. E, bu e, araçlar bildiğiniz gibi yüksek hassasiyette ve çok iyi korunması gereken, e, araçlar tabi personelinizin can güvenliği de en önemli unsurlardan bir tanesi ürettiğiniz çelik yeleğin koruyucu yeleğin yüzde koruma sağlaması gerekiyor burada herhangi bir riski kabul etme şansınız yok dolayısıyla burada üretilen ürünler yüzde koruyuculuk sağlayan bunun testlerinin yapıldığı dünya standartlarında bir koruma levhasına bir kere ateş edilmesi kabul edilirken, iki kere, üç kere ateş edildiğinde hala koruma sağlayan ürünler. Bu manada da Nurol Teknoloji'nin en kaliteli e, ürünleri ürettiğini de söyleyebiliriz. Biraz önce bir briefing aldım. E, bana saydıkları ülkeler, e, dost ve kardeş Pakistan gibi e, ülkelerin yanında, işte İtalya gibi Amerika Birleşik Devletleri gibi aslında kendileri de savunma sanayinde büyük oyuncu olan ülkelere de satış yaptıklarını gördüm firmamız 10 kadar ülkeye kendi ürünlerini satabiliyor ihracat yapabiliyor